Gülsüm? Niye ağlıyor? Niye ağlıyorsun?
Gülsüm Hanım'ın ettikleri yetmemiş. Şimdi Abidin'le evlenecekmiş.
Ne?
Ya.
Ne yapayım Aslı? Başka çarem mi var? Ya Abidin kendisi söyledi. Arada evlenelim dedi Necdet için. Gerçek bir evlilik değil ki. Bunun nesi kötü?
Açın kapıyı.
Tamam dur.
Kapıyı açın bakayım siz.
Tamam sakin olun, ben halledeceğim, tamam.
Çekil bakayım önümden. Çekil.
Dur bir dur.
Çekil bakayım önümden.
Ya bir saniye.
Siz neyin peşindesiniz lan? Ha? Neyin peşindesiniz siz? Ne evlenmesi, ne Abidin'i söyleyin bakayım bana. Ne evlenmesi, ne Abidin'i diyorum size.
Bak oğlum.
Bana oğlum mu oğlum deme. Bana bir daha sakın oğlum mu oğlum deme. Ben senin oğlun falan değilim.
Ya bir sakin olur musun?
Sen karışma. Bana.
Ne demek?
Sen karışma! Sen karışma. Beni kardeş katilim yapacaksın lan sen. He? Konuşsanıza. Konuşsana Gülsüm.
Ferhat bir sakin olur musun diyorum.
Sen karışma.
Ne demek karışma? Karışırım. Ben senin karınım. Gülsüm de benim kardeşim. Oldu mu? Tek anladığın zorbalık değil mi bu hayatta? Hiç düşünmüyorsun insanlar ne hissediyor. Tamam kızım otur.
Dur Abidin'i aramam lazım. Alo. Alo, iyi misin? Sana bir şey yapmadı değil mi?
Yok Gülsüm. İyiyim, iyiyim. Konuştuk Ferhat'la.
<laughs> Ya çok sinirli. Mahvedecek bizi, öldürecek.
Ferhat bu kızdı tabii biraz. Ama her şey düzelecek, merak etme. Bana güven. Tamam mı?
Gel buraya sen gel. Nereden çıktı bu olay? Ha? Nereden çıktı bu olay? Senin haberin var mıydı?
Vallahi haberim yoktu oğlum. Bana da telefon açtı. Ben evleniyorum dedi.
Bir kızına sahip çıkamadın değil mi?
Bıktım artık Ferhat. Bıktım. Yıllardır suçlanmaktan, ayıplanmaktan bıktım. Ben sana ne yaptım ha? Ne yaptım? Bir kere de destek ol, bir kere de anlayış göster. Sen nasıl böyle bir insan oldun ya? Sen nasıl böyle oldun?
Ben nasıl bir insan oldum ha? Sen mi soruyorsun bunu bana? Bak benim hala buramda. Hala buramda. Ben genç olmadan adam oldum ha. Ben 12 yaşında adam oldum. Duydun mu beni sen?
Duydun. Şimdi çıkıp karşıma sakın ben sana ne yaptım deme. Bana bunu diyemezsin çünkü. Kızını da kendine benzetmişsin. Aferin. Yalanı dolanı çok.
Böyle konuşma oğlum.
Daha dur, daha çok şey konuşacağım ben. Daha dayımın vurulma işi var. Şu iş bir bitsin. Onun da açıklarını çıkartacağım, merak etme sen. Çok açık hesap var, çok.
Sen Ferhat Aslansın. Sen o açık hesapların hepsini kapatırsın. Ama şunu unutma. Bir gün gelir, biri de senden hesap sorar.
Benim için sıkıntı yok.
Ne yapacağım ben Aslı? Allah'ım keşke ölsem ya. Onu bile beceremedim.
Ya bu nasıl söz? Saçmalama. Bir, o senin abin. Tamam kızabilir, bağırabilir, sövebilir. Ama abin sana kötü bir şey yapmaz, sevdiğine zarar vermez. Yapma. İki, lütfen artık başını dik tut.
Yok yapamıyorum. <laughs> Ben yapamayacağım.
Ne demek yapamayacağım? Bal gibi de yaparsın. İnadına insanların gözünün içine bakacaksın. Ne demek? Ya Abidin bak, senin elini tutmuş, elini uzatmış, buna cesaret etmiş. İki el böyle birbirine kenetlenirse kimse sizin karşınızda duramaz Gülsüm. Ne Ferhat ne Handan Hanım. Lütfen hadi kendine gel, sakin ol biraz. Ben Ferhat'la da konuşacağım, annenle de konuşacağım, tamam? Hadi sakin ol. Güzelim benim. Hadi sakin ol.
İkinize de bunun hesabını soracağım ben.
Yeter artık, kavga etmeyin lütfen. Yeter Hanım. Bence bir Gülsüm'ü dinlemeniz lazım.
Aslı.
Yeter Hanım lütfen. Ne yapıyorsun sen ya anlamadan, dinlemeden?
Ben neyini dinleyeceğim? Ben bunların neyini dinleyeceğim ha? Ben bunların neyini dinleyeceğim?
Sen Abidin'i tanımıyor musun?
Tanımıyorum. Tamam mı? Tanımıyorum.
Bu kadar paranoyak olmak zorunda mısın Ferhat?
Bence edenlere sormak lazım değil mi? Edenlere sormak lazım.
Böyle devam et, oldu mu? Kır dök herkesi.
Bunlar şimdi içeride neyin planını yapıyorlar? Hayır, bunlar neyi konuşuyorlar yani? Neyin planını yapıyorsunuz siz?
Ya bir kere anlamaya çalışsan. Ölür müsün Ferhat?
Ölürüm, duydun mu? Ölürüm.
Yok ya, sen gerçekten adamı öldürürsün.
Doğru, öldürürüm de.
Yürü, yürü. Hep sen mi sürükleyeceksin beni oradan oraya? Ha? Sen mi sürükleyeceksin beni? Eğer bana söylemediğin, ötelediğin bir şey varsa gidiyoruz, bana söyleyeceksin, anladın mı? Yürü. Yürü.
Konuşacağız.
Kepazelik bu canım. En iyisi sesini kesebileceğimiz birini bulalım. Evlendirelim Gülsüm'le gitsin. Eline 3-5 kuruş para da veririz. Çocuğa soyadını verir. Sonra da boşanırlar.
Bence de bu saatten sonra en doğrusu bu.
Gülsüm, kalk toparlan gidiyoruz. Hadi. Buradan geri dönüşümüz yok artık.
Anne, ben böyle olsun istemezdim.
Dertlenmek için de, özür dilemek için de çok geç.
Gülsüm.
İyisin değil mi?
İyiyim Gülsüm, iyiyim. Bir şey yok.
Ben bir buz muz bir şey getireyim.
Yok, gerek yok Gülsüm.
Senin fikrin miydi?
Evet teyze.
Neden?
Ferhat'a da anlattım. Anladı mı bilmiyorum. Ama başka çarem yoktu. Ne olur bana öyle bakma teyze. Sanki bir suçum varmış da özür dilemem gerekiyormuş gibi bakma.
Senin suçun değil.
Gülsüm'ün de değil teyze. Aslında ortada bir suç da yok. Bir yanlış var. Bu yanlışa inanan bir kız var. Koca bir yalanı sırtlanmak zorunda kalan. Bebeğinden başka sığınacak hiçbir şeyi olmayan bir kızcağız var. Gerek yok Gülsüm. Hata da, günah da, ayıp da insana ait be teyze. Belki senin başına böyle bir şey gelmemiş olabilir. Onun için bu durumu kabullenmekte, anlamakta zorluk çekiyor olabilirsin ama şimdi ver o mübarek elini öpeyim desem uzatır mısın be teyze?
Hadi kalkın gidiyoruz. Ne olacaksa olsun. Bebeği de hazırlayın.